Yıl 1921. Vatan toprağı işgal altında. Gök karanlık, yürekler burkulmuş. Anadolu ağlıyor. Cephelerde cephelerde cephelerde
açlık, soğuk, ölüm var.
Ama diz çökmeyen bir millet var bu topraklarda. Küçücük çocukların, yaşlı anaların, genç delikanlıların el ele verdiği bir millet.
Ve bir ses yükseliyor Anadolu'dan. Kanla yazılmış bir destanı haykıran bir ses.
Bayrağımız inmez, vatan bölünmez. Bir şair, Mehmet Akif Ersoy, gönlü vatan, kalemi iman dolu bir adam.
O, milletinin derdini yüreğinde taşıyan bir kahraman. O, mısralarıyla cephedeki askerin yüreğine kuvvet veren bir ses.
Korkma!
Korkma! Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak.
O benim milletimin yıldızıdır parlayacak.
Bu bir şiir değil. Bu toprağa düşen şehitlerin son nefesi. Bu cephede kanıyla vatan yazan Mehmetçiğin sesi.
Kan kırmızı bayrağım dalgalan gökyüzünde.
Sana uzanan eller kırılır bir gün yine.
Bu toprak şehit kokar. Bu vatan bizim vatan.
Can veririz, kan dökeriz, düşmana olmaz vatan.
Gözyaşı değil destandır yazılan her bir satır.
Bir milletin yüreğinde yanar şanlı bir hatır.
Senin için ey vatan, bu can feda, bu baş feda. Allah'ım korusun seni ebediyen daima.
Bu vatan toprağını namus bilenlerin haykırışı.
Bayrağımız inmez, vatan bölünmez.
Ve 12 Mart 1921 Gazi Meclis bu büyük destanı ayakta dinliyor.
Her kelimesi ateş gibi düşüyor yüreklere. Her satırı milletin tarihine kazınıyor.
Bastığın yerlere toprak diyerek geçme. Tanı.
Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı.
Meclis alkışlarla yankılanıyor. Gözler doluyor, kalpler titriyor ve büyük marş, İstiklal Marşı kabul ediliyor.
Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Gözlerimin yaşı.
Dünyaya gözlerimi savaşın ortasında açtım. Annem hep savaşın ortasında doğurdum seni der. Ben de sanırdım ki annem de babamla birlikte savaşa gitmiş, cephede sağımızdan solumuzdan kurşunlar geçerken beni doğuruvermiş. Ondan sonra babama müjde vermişler. Babam gelmiş beni öpmüş, sevmiş. Ondan sonra anneme hadi siz eve gidin demiş. Annem her anlattığında ben hep böyle hayal ederdim. Anne sobaya biraz daha odun atsana.
Askerlerimiz cephede soğuktalar.
Anne kaynadı mı çorba, çok acıktım.
Askerlerimizin yiyecek ekmeği bile yok.
Anne çarıklarımın altı aşındı azıcık.
Ah ah, askerlerimizin çarığı bile yok doğru düzgün.
Anne sen savaşa gittin mi ki? Gittin mi de gitmiş gibi anlatıyorsun.
Onlar cephede savaşıyorlar, biz burada. Bütün memleket savaşta, senin aç karnın da sabaha çıplak ayağın.
Anne dün mektepte hoca bana bir daha mektebe gelme, gelirsen seni döverim. Git şerbet sat dedi. Ondan ben gitmeyeceğim okula.
Olur mu canım öyle şey? Hadi doğru mektebe gidiyoruz.
Anne gelme dedi bana vallahi billahi ya. Şimdi sen de geliyorsun. Bari birimiz gidelim. Sana gerek yok.
Yemin etme bari edepsiz. Yalan söylediğin besbelli.
Yalan mı sen söyle. Şerbet mi önemli mektep mi?
Mektep. Hoca efendi idare et. Kaçmaya yer arıyor. Ben okusun istiyorum. Kimimiz kimsemiz yok. Babası harpte şehit düştü.
Ne? Şehit mi? Ben bir gün gelecek diye bekledim hep.
Şerbet kaynatıp veriyorum satsın diye ama mektepten sonra. Önce mektep.
Anne sattım şerbetin hepsini. Bugün şenlik verdik ben de.
Hayır olsun oğlum, ne oldu?
Bugün Mustafa Kemal Paşa buraya geldi. Hocamız onu karşılamaya götürdü bizi. Ühü bir kalabalık anne. Ancak uzaktan görebildim onu. Büyüğüm yanımdaydı. Belki yakından görsem şerbet veririm dediydim. Ama nasip olmadı. Seymenleri görecektin anne. Şöyle bağırıyorlardı. Paşam seni görmeye geldik. Uğrunda ölmeye geldik. Karargah kuracakmış Paşa Hazretleri buraya anne. Savaşı yönetecekmiş Allah'ın izniyle. Yeneceğiz düşmanı diyor herkes.
Dua et oğlum. Yetimin duası kabul olur.
Allah'ım sana şükürler olsun. Akşama daha var. Şerbetim erkenden bitti.
Vay be! Kemal Paşa edebiyatçıları, yazarları, sanatkarları burada ulemaya ihtiyaç var diye Ankara'ya çağırmış.
Trenden mi indin sen? Güzel mi?
Evet, çok güzel. İçi de güzel.
Sahi mi? Ben hiç binmedim. Çok yavaş gidiyor diyorlar ama doğru mu?
Doğru. Sahiden bazen yavaş gider. Ama biz bugün iyi geldik. Biraz faytona bindik, biraz at sürdük. Nihayet geldik. Yine de en hızlısı tren.
Niye geldin ki sen Ankara'ya? Bunca yol tepmişsin.
Mustafa Kemal Paşa babamı çağırdı. Onun için geldik.
Bizim Mustafa Kemal Paşa mı? Kim ki senin baban?
Mehmet Akif şairdir.
Benim babam da şehittir.
Benim adım Emin, senin adın ne?
Mahmut.
Mahmut, sen benim buradaki ilk arkadaşımsın. Seni nerede bulabilirim?
Ben çarşı pazar dolaşıp şerbet satarım. Sabahları da mektebe gidiyorum. Ama her akşam mutlaka buraya gelirim. Önceleri babamı beklemek için gelirdim. Şimdilerde trenden inen cepheden dönen asker var mı diye bakarım. Kimse gittiği gibi dönmüyor ya.
En yakın vakitte tekrar geleceğim buraya. Şimdi gitmem lazım. Hoşça kal.
Hoşça kal. Anne, mecliste o kadar gelen giden var ki görsen anamla baba gün daima. Her haberi oradan öğreniyorum. İşgalciler ilerliyormuş, lakin ordu güçlendiriliyormuş. Herkes çok inançlı anne, inanmayana şüphe duyanlara da kızıyorlarmış.
Düşmanın çok silahı varmış. Ben de çalışacağım oğlum. Belki bir dokuma atölyesinde, belki bir tamirhanede.
İkisi de Demiroğlu'nun orada anne. Hem seni izlerim hem de trenleri beklerim ben de. Oo Emin, aylar geçti hiç denk gelmedik.
Kaldığımız yer buraya uzak. Mektebe de başladık. Gelemedim, özür dilerim.
Nerede kalıyorsunuz ki?
Taceddin Dergahı'nda. Babam yoğun var. Onu yalnız bırakamadım. Hasil ve hasta da biraz.
Ne yapıyor ki baban?
Şiir yazıyor.
Şiir mi yazıyor?
Mustafa Kemal Paşa istedi ya. İstiklal Marşı açması var. Duymadın mı?
Duymadım, ne yapacaklarmış şiiri?
Ben de çok düşündüm. Ama hani analarımız bizi uyuturken ninni söylüyorlar ama uyandırırken hiçbir şey söylemiyorlar. Bence bu babamın uyandırma şarkısı gibi bir şey. Herkes uyansın, herkes birlik olsun, birbirlerine sarılsınlar, kocaman güçlü bir ordu olsunlar diye.
Nasıl yazıyor? Azıcık anlatıver ya bana.
Saatlerce odasına kapanıp çalışıyor. Dün gece uykusundan uyanmış, el yordamıyla kalemini bulmuş, bu sefer de kağıt bulamamış. Tutmuş duvara yazmış.
Ne yazmış?
Ben ezelden beri de hür yaşadım, hür yaşarım.
İnşallah baban kazanır be Emin.
İnşallah ordumuz kazanır. Hadi eyvallah.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Emin'in babası şiiri kazanmış anne, kazanmış. İnönü'de kazandığımız zaferden sonra insanlara ilaç gibi gelmiş diyorlar. Hamdullah Suphi Bey okumuş mecliste. Biz dışarıdaydık anne. Çıkanların hep gözü yaşlıydı. Emin bana vermişti şiirin bir nüshasını. Bugün anne, bugün bizi uyandıran, üstümüzden ölü toplayanlar o şiir artık milli marşımız olacak. Göreceksin, bitecek bu savaş, kazanacağız. Hem ne diyordu? Hatırlasana da demişti.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım.
Korkma!
Korkma! Korkma!
Bu vatan kolay kazanılmadı. Bu topraklar kahramanların kanıyla kutsandı. Şehitlerin göğsü siper oldu. Bir millet düşmana asla boyun eğmedi. Ey arkadaş, duyuyor musun? Bu toprak susmaz! Bu millet unutmaz! Bir zamanlar düşman çizmeleriyle ezilen bu vatan
şimdi bizlere emanet.
Arkadaş,
yurdumu alçaklara
Sakın, siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkı. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın.
Bu toprak sadece Bu vatan sadece Burada yatanlar Her rüzgarda fısıldayan her dalgada yankılanan Bu toprak sadece toprak değil.
toprak değil. vatan değil. sessiz değil. bir tarih, bir ant var. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyalara alsan da bu cennet vatanı.
Ey nazlı hilal! Göklerde özgürlüğün sesi oldun. Şehit kanıyla boyandın. Nice fırtınalar gördün. Yılma. Sen yükseldikçe milletin başı dik kalır. Sen dalgalandıkça vatan ebedi yaşar. Ey şanlı bayrak! Şimdi haykır! Sonsuza dek bu göklerde hür olacaksın.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.